Herkese merhabalar, günaydınlar arkadaşlarım. Ben BİM'e geldim. Biliyorsunuz bugün salı ve BİM aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu salı BİM'e neler gelmiş hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürün şöyle doğal kabak liflerden var. Bakın şu şekilde. Bunlardan böyle kullanan var mı ya da memnun olanlar var mı? Söylerseniz çok sevinirim. Fiyatı ise 14 lira 90 kuruş. Hemen bakalım. Şurada ise bakın Lyonse markasının makyaj seti var. Bakın 3 tane fırçası, bir tane böyle süngeri, bir tane de böyle fırça temizleme aparatı var. Gayet güzel görünüyor. Fiyatı ise 26 lira 90 kuruş. Şöyle 5 parçadan oluşuyor tabii ki. Hemen şurada farklı bir rengi daha var. Onu da hemen göstereyim sizlere. Bir mor ve bir de böyle turuncu rengi var. Gayet güzeller. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın makyaj aynası var. Şu şekilde. Hemen bakayım. Açabilirsem sizlere böyle açık halinde göstereyim. Bu da 24 lira 90 kuruş. Kedi kulaklığı makyaj aynası olarak geçiyor. Bakın bu da bu şekilde gayet güzelmiş. Fiyatı 24 lira 90 kuruş. Hemen burada ise bakın Işıl markasının sıvı sabunu var. 1200 milimlik. Şöyle göstereyim. Bu ne olarak geçiyor? Sedir ağacı olarak geçiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen farklı çeşidi de var. Bu ise bakın portakal çiçeği olarak geçiyor. İki seçeneği var sadece. Sedir ağacı, bir de böyle portakal çiçeği. Fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. Hemen burada ise peeling etkili duş jeli var bu da. Burada Duşi markasının şöyle marin olanı var. Bir de şöyle farklı bir çilekli olanı var. Ve bir de şöyle Hindistan cevizli olanı var. Gayet güzel. 500 milimlik, fiyatı ise 12 lira 90 kuruş bunların. Şöyle hemen göstereyim. Bir de şöyle tıraş bıçağı var. Şöyle onları da sizlere göstereyim. Kaçlıymış? 4 adet varmış içinde. Fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. Hemen şuraya geçelim. Burada ise Berber markasının şu şekilde parfümlü cam kolonyası var. Bunlar da gayet güzel. Kokularına baktım zaten, kokuları gerçekten çok güzel, böyle kalıcı bir kokusu var. Fiyatı ise ne kadarmış? 12 lira 90 kuruş.
Hemen şuraya bakalım. Sebamed markasının deodorantı var. Bunda fiyatı 29 lira 90 kuruş. 150 milimlik. Şu parfümler ise 250 milimlikti arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bu kolonyalı parfümler. Hemen şurada Cecil markasının şöyle vücut spreyi var. Hemen şöyle göstereyim. 3 farklı kokuda var sanırım. Şöyle bir turuncumsu bir rengi var. Böyle mavi, bir de pembesi var. Bu şekilde göstereyim. Cecil markasının 200 milimlik fiyatı ise 19 lira 90 kuruş. Hemen Hobby markasının şöyle zeytinyağlı losyonu var. Bunda şu şekilde. Fiyatı ise 8 lira 90 kuruş, 200 milimlik. Bir de şöyle klasik şekilde pudralı sanırım bu da. Fiyatı ise 8 lira 90 kuruş. El ve vücut losyonu olarak geçiyor. Naturalan markasının peluş mandal tokalar var. Bunlar da gayet güzelmiş. Bakın çok tatlı duruyor. Farklı renk çeşidi var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde olan da varmış. Şöyle. Fiyatı ise 12 lira 90 kuruş. Gayet güzel. Hemen tekrardan Naturalan markasının şöyle peluş taçları var. Bunlar da böyle peluş taç. Gayet güzeller. Bu şekilde. Şöyle. Ve bu şekilde krem rengi de varmış. Bu renklerden oluşuyor. Gayet güzel peluş taçlar. 14 lira 90 kuruş bunların fiyatları da. Hemen peluş çıt çıt tokalar var bir de. Onları da sizlere göstereyim. Bakalım şunlar mı oluyor? Evet. Şöyle çıt çıt tokalar. Bunlar da Naturalan markasının. Bunlar da böyle aynı renklerde. Mavi, pembe ve krem renginde. Çok güzel soft renkleri var. Ve hemen şurada ise peluş lastikli tokalar var. Bunları da göstereyim. Bakın bunlar da böyle aynı renk. Şöyle pudra pembesi, krem, bir de şöyle mavi. Çok güzel, çok tatlı renkleri var arkadaşlarım. Fiyatları ise böyle üçlü bir şekilde 12 lira 90 kuruş. Hemen şurada ise bakın vazelin var. Dudak nemlendirici 20 gramlık. Hemen şunu da göstereyim sizlere bakın. Fiyatı ise 8 lira 90 kuruş. İki seçeneği var. Hemen böyle bir gösterebilirsem sizlere de şu şekilde. İki seçenekli böyle vazelin var. Bakalım diğeri neyliymiş. Hemen bakabilirsem üstüne neyle olduğunu bakayım. Biri böyle aloe veralı, diğeri ise böyle sanırım kakaoluymuş.
Şöyle göstereyim sizlere. Bakın 20 gramlık. Bu bir tanesi kakaolu, diğeri ise aloe veralı özlü, 8 lira 90 kuruş. Hemen buraya bakalım. Burada ise bakın Claderm markasının kil maskesi var. Bu da 20 milimlik bu şekilde tek kullanımlık maskeler 3 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın kolajen yüz çevresi, pardon göz çevresi maskeler var. 30 adet var içinde. 12 lira 90 kuruş bu da. Ve hemen burada ise bakın Elseve markasının saç bakım maskesi var. İşte şu şekilde 300 milimlik, fiyatı ise 26 lira 90 kuruş. Bakalım farklı çeşidi de var mı? Evet, bakın bir de böyle olanı var. Yapılandırıcı maske olarak geçiyor. Diğeri ise uzun saç kurtarıcı maske olarak geçiyor. Gayet iyi. Dediğim gibi 300 milimlik ve 26 lira 90 kuruş fiyatı. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise ayak bakım maskesi var. Şöyle bir çift olarak geçiyor. Ayak bakım maskesi yoğun terapi olarak geçiyor arkadaşlarım. Fiyatı ise 12 lira 90 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Neutrogena'nın şöyle el kremi var. 75 milimlik, fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. Hemen burada ise bakın Royal markasının şöyle yüz bakım maskesi var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Saf kil arındırıcı maske olarak geçiyor. Fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. 6 milimlik bu şekilde. Diğer bakalım. Bu da saf kil detoks maskesi olarak geçiyor. İki çeşidi gelmiş. Sadece fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. Şöyle bir göstereyim. Hemen şurada ise yine aynı markanın yüz yıkama jeli var. Bu değil tabii ki. Bu ne olarak geçiyor? Bakalım. Bunu göremedim. Hemen şöyle şunu göstereyim. Yüz yıkama jeli. Arındırıcı jel olarak geçiyor. Saf kil arındırıcı jel. Fiyatı ise ne kadarmış? 26 lira 90 kuruş. 150 milimlik, şu şekilde göstereyim. Ve şunu da göstereyim sizlere. Detoks jel olarak geçiyor bu da. Bunun da fiyatı 26 lira 90 kuruş.
Ve bir de şöyle şu şekilde krem var. Safkil arındırıcı maske olarak geçiyor bu da. Şu şekilde göstereyim. 50 milimlik. Fiyatını şöyle ne kadarmış? 36 lira 90 kuruş bu da. Maybelline markasının şöyle maskarası var. Hemen şu maskarayı da şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bakın. Fiyatı ise 24 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, sizler için kişisel bakım ürünlerini gösterdim. Çok güzel çeşit çeşit ürünler gelmişti. Şimdi ise şöyle gıda ürünlerini göstereyim hemen. İlk önce buradan başlayayım. Bakın Çaykur markasının şöyle kamelya çayı gelmiş. Bu da ne kadarmış? Bakalım. 1 kilo 36 lira 90 kuruş. Şöyle kamelya çayı. Hemen burada ise bakın tekrardan Çaykur'un filiz çayı var. Bu da böyle 500 gram. Fiyatı ise 24 lira 90 kuruş. Yarım kiloluk. Hemen burada bakın bu gerçekten çok güzel. Denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Çaykur'un şöyle Altınbaş klasik çayı var. Bu da 26 lira 90 kuruş. Yarım kiloluk. Hemen burada ise tekrardan Çaykur'un Altınbaş bu şekilde demlik poşet çayı var. 40 adet varmış bunda içinde, fiyatı ise 13 liraydı. Bu şekilde. Şu an fiyatı yok ama sanırım fiyatı 13 liraydı. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şeker ilavesiz. Bu şekilde göstereyim. Granola çeşitleri, fiyatı ise 16 lira 90 kuruş ve 300 gramlık bunlar. Şöyle bir çeşit daha var bakın. Hurma gün kurusu yer fıstıklı bu da. Hemen buna da bakalım. Şöyle bir bakayım hemen. İncir, kabak çekirdeği, nar diyor. Bu şekilde. Başka çeşidi var mı diye bakıyorum. Yok. Sadece bu varmış. Dediğim gibi 16 lira 90 kuruş, 300 gram. Hemen burada Kellogg's var. Bu da tahıl gevreği. Böyle ikili paketmiş arkadaşlarım. Şöyle göstereyim bakın. Baya büyük ikili avantaj paketi. Her bir pakette 700 gram var arkadaşlarım. Fiyatı ise 27 lira 90 kuruş. Hemen üst tarafa geçelim. Nilki markasının şöyle badem sütü var. Bu da 500 gram. Fiyatı ise 8 lira 90 kuruş. Hemen şuraya da bakıyoruz. Burada ise gemlik nazlısı var. Şöyle siyah zeytin. Bu da böyle 900 gram. Fiyatı ise 39 lira 90 kuruş. Hemen burada ise bakın tahin var. Serel markasının 1 kiloluk tahini. Şunu da şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatı ise 39 lira 90 kuruş.
Ve Bağ Bahçe markasının reçeli var. Reçel çeşitleri. Şöyle vişne reçeli. Bunlar her biri 1 kiloluk. Şu şekilde göstereyim sizlere. Diğeri neymiş? Hemen diğerine bir bakalım. Şu da vişne reçeli. Bir de şöyle gül reçeli varmış. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 19 lira 90 kuruş. 1 kiloluk tabii ki. Hemen burada Bal Kaşık markasının yayla çiçek balı var. Bu da 400 gramlık. Fiyatı ise 22 lira 90 kuruş. Tariş markasının pekmez çeşitleri var. Şöyle hurma pekmezi olarak geçiyor. Şöyle göstereyim hemen. Dut pekmezi var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 760 gramlık. Bakalım başka çeşidi var mı diye. Bu da hurma ve dut var arkadaşlarım. Fiyatı ise 19 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Bakın. Kahvaltılık soslar var. Bunlar da 290 gramlık. Şöyle bakalım. Hemen bu neyliymiş? Lutenista diyor. Şöyle bakalım. Kahvaltılık bu şekilde soslar. Farklı farklı soslar. Fiyatları ise 12 lira 90 kuruş. Hemen şuna da bakalım. Bu da sanırım acılı olan. Evet. Bu acılı. Diğeri ise acısız. Fiyatı 12 lira 90 kuruş. Şurada ise marmelat çeşitleri var. Seymen markasının. Bakalım bu. Kuşburnu marmelat olarak geçiyor. Diğerine de bakalım. Kızılcık marmelatı. Bunlar da 370 gram. Hemen şuna da bakalım. Bir de şöyle erik marmelatı var. Farklı çeşidi var mı diye bakıyorum. Yine kızılcık var. Burada ise yine fiyatları ise 11 lira 90 kuruş. 370 gram. Hemen şuraya da bakıyoruz. Burada ise zeytin ezmesi var. Şöyle Marmara Birlik markasının 175 gramlık, fiyatı ise 5 lira 95 kuruş. Hemen burada ise krema var. Şöyle kajun kreması. Farklı bakalım. Krema çeşitleri var mı? Bir de Antebella var. Antep fıstıklı kreması diyor. Fiyatları 29 lira 90 kuruş. 200 gramlık bunlarda.
Hemen şurada ise bakın Tatlan markasının şöyle tahin helvası var. Fiyatı ise 14 lira 90 kuruş. Bu da böyle 300 gramlık. Ve yine bu haftanın ürünlerinden şöyle laktozsuz süzme peynir var. 580 gram. Fiyatı ise 15 lira 90 kuruş. Hemen burada Kaanlar markasının tam yağlı taze peyniri var. 900 gramlık. Şöyle göstereyim hemen peyniri de. Gayet güzel görünüyor. 900 gram, fiyatı ise 38 lira 90 kuruş. Hemen şurada ise bakın Sek markasının tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir var. 500 gram. Fiyatı ise 22 lira 90 kuruş. Kaanlar markasının tuzlu tereyağı var. 1 kilo, yarım kilo 34 lira 90 kuruş. Ve hemen burada ise bakın bu da bu haftanın ürünlerinden şöyle tahinli patlıcan salatası olarak geçiyor. 5 lira 50 kuruş bu da. 200 gramlık. Hemen şuna da bir bakalım. Etsiz çiğ köfte varmış. Şöyle hemen göstereyim bakın. Şöyle çiğ köfte etsiz. Bu da 1 kilo. 9 lira 9 lira 50 kuruş bu da. Hemen şurada ise bakın kahvaltı seti var. Gayet güzel. Bakın helvası var, çikolatası var, üçgen peyniri var. Bakalım başka ne varmış? Çam balı var. Tereyağı var. Hepsi burada var. Gerçekten çok güzel. Fiyatı ise 8 lira 90 kuruş. Ve bir de yine bu haftanın ürünlerinden şöyle çikolatalı taze peynir diyor. Bu şekilde bu da. Fiyatı ise ne kadarmış? 19 lira 90 kuruş ve 400 gram. Arkadaşlarım sizlere bu salı gelen bütün ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.